Selamlar. Bu bir açıklama videosudur. Çünkü başımın etini yediniz. Şimdi gerek Shopier videosunun altına, gerekse trendyol videosunun altına bana vergiyle alakalı sorular soruyorsunuz. Mesela Shopier videosunda Shopier'e girmek için vergi vermemiz gerekiyor mu? Şirket kurmamız gerekiyor mu? Diye yorumlar geliyordu. Ben de onun altına şu şekilde cevap veriyordum. Hayır, vergi vermene şu an gerek yok. Belli bir aşamaya geldiğin zaman gider şirketini kurar, açılışını yapar, vergi vermeye başlarsın diye yorum yazıyorum her seferinde. Bu yorumun altına işi biliyorum sananlar
Milleti şeye sürüklüyorsun. İşte millet ceza yer. Millet şunu yapar, bunu yapar.
yapar. Arkadaşım, konuyu bilmiyorsun, konuyu araştırmıyorsun, bana gelip burada ahkam kesiyorsun lan. Bugün ben size bu vergi konusunu, vergi vermeli misin, vergi vermemeli misin veya versen ne olur, vermesen ne olur, bunları biraz açıklayacağım. Çok da uzun tutmayacağım. Her videomda ilk aşamada, yani bu işe yeni başlamışsanız şirket kurup vergi vermenize gerek yok diyorum. Peki bunu niye diyorum? Ben bu bilgileri size bir tarafından uydurmuyorum. Açıklama kısmında kaynaklarım mevcut, siteler mevcut. Hepsine girip oradan blog yazılarını da okuyabilirsiniz konuyla alakalı. Devletimiz, yüce devletimiz bir olanak sağlıyor. Yıllık kazancın, bakın yıllık kazancın, karın veya zararın demiyor. Yıllık kazancın yirmi bin T L olana kadar bana vergi vermene gerek yok diyor. Tekrardan hatırlatıyorum. Bu blog yazıları, siteler ve haber kaynaklarım hepsi aşağıda. Oradan gerekli yazıları, makaleleri okuyabilirsiniz. Yani sizi vergiden muaf kılıyor. Ben size neden şirket kurmayın diyorum. Sen Shopier'de satış yapmaya başladın değil mi? Shopier'e bireysel olarak da girebiliyorsun. Sen Shopier'e başladın. Bir ay oldu, iki ay oldu, üç ay oldu. Ufak ufak satışların başlar. Ama satışların yirmi K'ya kadar ulaşmaz. Hemen ulaşmaz. Bak beş ay oldu, altı ay oldu. Zaten gelir giderini tutmak zorundasın. Bakarsın notlarına veya yazdığın kağıda. Aa, benim kazancım yirmi bin liraya geçmiş. Benim şirket açmam lazım deyip şirketini açman gerekiyor. Onun haricinde işte açmışsın şirketini, aylık bin lira kazanıyorsun, iki bin lira kazanıyorsun. Bunun için vergi vermene ve şirket kurmana gerek yok. Devlet sana böyle bir olanak sağlıyor. Senden işi başladın gibi hemen bunun peşine düşelim. Nerede bunun yeri? Hemen gidelim şirket, işte evini basalım, bir yerini basalım diye bir dava yok burada. Şirket açmadan satış yapmaya başladın. İşlerin çok iyi gitti, şansın döndü. üç ayda otuz kırk bin lira para kazandın. İşte o zaman senin şirket açman gerekiyor. Hemen kalkıyorsun ve gidiyorsun muhasebeci buluyorsun ve hemen şirket açıyorsun. Çünkü devlet sana gelen paraları biliyor. Hesabınıza giren paraları biliyor. Ve diyor ki bu hiç çalışmıyor, sigortası da yok, e bunun bağkuru da yok, buna ek bir yerden gelir geliyor, bunun peşine düşelim diyor. Ve maliye artık peşinizde. Kovalanırsınız. Çok büyük vergi cezaları yersiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ya normalde ben böyle bir video çekmezdim, aldırış da etmezdim ama çok soran oluyor. Vergi mevzusu bu kadar. İstediğin soruyu yorumlardan bana sorabilirsin. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açın. Daha önceden bildirimler açılmıyordu. Kanal ayarlarını düzelttim. Görüşmek üzere. Takıldığın yerlerde bana sorabilirsin.
Görüşürüz.